Şimdi soru şu, kullar yorulduğu için mi Cenab-ı Hak geceyi yarattı? Bazıları buradan tutup kulların yorulmasından ötürü Cenab-ı Hakk'ın geceyi yarattığını düşünür. Veya tam tersi de düşünebilirsiniz. Cenab-ı Hak geceyi yaratacaktı, kulları da yorulur bir formda yarattı. Böylece geceleyin dinlensinler istedi. Şimdi bu aradaki ilişkiyi biri diğerini gerektirir bir biçimde sorgulamaya kalktığınız zaman ikisinden birini referans alıyorsunuz. Bunu referans alırsanız diğerini gerektirdiğini düşünüyorsunuz. Diğerini referans alırsanız bunu gerektirdiğini düşünüyorsunuz. Halbuki bir de şöyle düşünmek var. Her ikisi de hiç yoktu, kullar da yoktu, gece gündüz de yoktu. İlk baştan yaratırken bu varlıkları ve bu varlıkların özelliklerini Cenab-ı Hak yarattı. Varlığın kendisini de özelliklerini de yaratıyor. Dolayısıyla her ikisini de biri biriyle örtüşür halde ilim ve iradesiyle yarattığını düşünmek, yani Allah Azze ve Celle geceyi gündüzü murad etti. Aynı anda kulu da dinlenen, yorulan ve dinlenen bir formatta. Dolayısıyla birine diğerini uyarlamak gibi Cenab-ı Hakk'ın bağlı olduğu bir veya tabi olduğu bir şey düşünmek değil. Çünkü o yaratan kudret zaten. Sıfırdan yarattığı için her varlığa hem varlığını hem özelliklerini kazandırıyor. Bir varlığın özelliği varlığından daha kadim olamaz, daha eski olamaz. O bakımdan hepsi eş zamanlı Allah Azze ve Celle'nin ilminde ve iradesinde, onun kün emri içerisinde oldu ve hepsi birbiriyle uyumlu oldu. Biri diğerine uyarlanmadı, biri birine biri, biri içerisinde uyumlu olarak daha baştan öyle yaratıldı. Tebârakallahu ehsenul hâlikîn. Allah Azze ve Celle en güzel şekilde yaratan yüce kudret, yaratmada da ilim ve iradesinde herhangi bir böyle zafiyet, eksiklik, kendimizde var olan bir şeyi Cenab-ı Hak için düşünemeyiz. Bizde var, bizde yapardı, yaptın yaptın bir yere geldin, aa burayı düşünememiştik dedin. Sonra ona uygun olarak artık yani geldin geldin eyvah burası da böyle oldu. E buradan bir kapı açalım o zaman madem ki böyle oldu. Baştan düşünülmemiş. Biz kullar açısından böyle önden planlarız, önden tasarlarız. Biz kullar böyle. Allah Azze ve Celle önden planlamaz, önden tasarlamaz, önden düşünmez. O sadece ilim ve iradesiyle kun der ve olur. Sen tasarlanmış işte hani mesela bir tasarım sözcüğü dolaşıyor ortada. Nedir? Ee, tasarımlı intelligent design. Türkçe'de Ne tasarım? Akıllı tasarım falan. Bu yaratılışçıların savunduğu güya bir şey. Bu bile bizim kullandığımız bir şey değil. Yani bu belki kulların varlığın sistematik halini e, anlamak üzere yaratılışa onları yakınlaştırmak için belki bir söylem olarak geliştirilmiş olabilir. Ama biz müminler Allah Azze ve Celle'nin alim olduğunu, hakim olduğunu ve haliku kulli şey olduğunu, yani ilim ve aziz, kuvvet sahibi ve her şeyin yaratıcısı. Dolayısıyla ilmiyle yaratıyor, gücüyle, kuvvetiyle yaratıyor ve sen Allah Azze ve Celle'nin yaratmasına baktığın zaman işte demin konuştuk, bir eksiklik, bir gedik, bir yanlışlık görmüyorsun. Çünkü burada bir ilim, Allah Azze ve Celle'nin ilmi ve onun iradesi var. İzâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn dediği için. Dolayısıyla birini esas alıp diğerini ona uyarlanmış, insan yorulduğu için geceyi maişet gibi değil de Cenab-ı Hak hepsini iç içe ifade ediyor. Size geceyi maişet kıldı diyor. Bizi de yorulan bir biçimde yaratan O olduğunu biliyoruz. Dileseydi bizi yorulmaz bir halde yaratırdı. Dolayısıyla da bir gece ve gündüz döngüsü de hiç olmazdı böyle bir e, düzen içerisinde. Nitekim ahiret ortamı ile ilgili olarak böyle bir gece ve gündüzden Cenab-ı Hakk'ın bahsettiğini hiç hatırlamıyorum. لَا يَرَوْنَ ف۪يهَا شَمْسًا وَلَا زَمْهَرِيرًا diyor Cenab-ı Hak. Orada bir güneş görmezler. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا Yer Allah Azze ve Celle'nin Rabbinin nuruyla aydınlanır. Bu kez bir güneşle değil de onlar وَظِلٍّ مَمْدُودٍ uzayan gölgelikler içerisinde, dolayısıyla böyle geceye dönen, gündüze dönen bir ardışık döngü içerisinde değil de el-yevmul âhir, yani son gün ama artık kesintisiz, bitimsiz, e, nihayetsiz Cenab-ı Hakk'ın e, yaratacağı يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ, o gün yer, o bildiğiniz yer değil, وَالسَّمَاوَاتُ gökler tebdil olunur.